Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız ormanların en gür yemiş ağaçlarıyla dolu bir köşesinde Minik adında sevimli bir sincap yaşarmış. Ama bir sabah uyandığında ormanda tuhaf bir şey fark etmiş. Ağaçların yaprak hışırtısı, kuşların cıvıltısı, hatta rüzgarın sesi bile yok olmuş. Her yer sessizliğe gömülmüş. Acaba sesleri kim çaldı diye merak eden Minik, cesaretini toplayıp gizemli sessizliğin peşine düşmüş. Yolda konuşamayan kuşlarla, şarkı söylemeyi unutan derelerle karşılaşmış. Sonunda ormanın en derinindeki eski bir kütüğün içinde kocaman kulaklı ama çok utangaç bir tavşan bulmuş. Tavşan, "Ben sadece biraz sessizlik istemiştim ama yanlışlıkla tüm sesleri topladım," demiş gözleri dolarak. Minik gülümseyip demiş ki, "Seslerin de mutluluğun da paylaşınca güzeldir." Böylece iki arkadaş topladıkları sesleri ormana geri bırakmış. Kuşlar yeniden şarkı söylemiş, rüzgar ağaçlara dokunmuş, orman sevinçle dolmuş. Ve o günden sonra Minik ve Sessiz Tavşan her sabah birlikte sesleri sayarlarmış. Eksilmesin, unutulmasın diye. Masalı sevdiysen yeni masallar için abone olmayı unutma.